Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizinle bu ok oyununu oynayacağız. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Şimdi burada ilk başta bir vurma yapacağız. Şimdi ondan vurduk arkadaşlar. Şimdi bu biraz uzağa geldi herhalde. Şimdi 9'dan vurduk. Neyse. Şimdi yine 9'dan arkadaşlar. Şimdi rakibimiz geliyor. Ben vs Player. İkimizin de adı Player ya. Benimki Player 7949. Tamam. Ondan vurdum arkadaşlar. Bakalım o nereden vuracak. Arkadaşlar bunlar ilk başta kötü vuruyor. Evet, ilk başta kötü vuruyor. Çünkü önceden yüklediğimde kötü vuruyorlardı rakiplerim. Ama sonradan iyi vurmaya başladılar. Bence iyi vuruyorlar bence. Hatırlamıyorum. İyi mi vuruyorlardı, kötü mü vuruyorlardı. 6'dan vurdu. O da mı yıldız kazandı? Tamam. 10 puan aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım o kaç puan alacak. Şimdi hedefimi ne alıyor adam? Yine 6'dan vurdu. Önceden o siyah yerden vurmuştu. Ondan mı vurduk, 9'dan mı? 10. Ondan vurduk. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Dur ben şunu bir şuraya alayım. Tamam. Şimdi biz kazandık yine arkadaşlar. Kafamda taç var gördüğünüz gibi. Artı sıfır nasıl yiyorum ya? Neyse, tamam. Esit. Bunu açalım bir arkadaşlar. Bakalım içinden ne gelecek. 21 TL geldi herhalde. Yok, yeni ok geldi. Parayla. Yeni okumuzu seçelim bir arkadaşlar şuradan. 10. Şimdi hadi geçelim. Tamam. Şimdi play. Play dedim. Tamam. Şimdi girelim şuna bir. Tamam, rakibi seçmeden çıktım ya, neyse. Bu geldi arkadaşlar. Bunun da adı Player. Herkesin adı Player mi? Arkadaşlar bu hareket ediyor. Onun için biraz zorlanabilirim ben. Bir şey olmaz. 8 vurduk. İyi, güzel. Bakalım o kaçtan vuracak. İnşallah 7'den vurur ya. 8'in altında vursun da. 4 puan az vurdu benden.
Yine 8 vurduk. 16'ya 4. 6'dan vurdu arkadaşlar. Öncekinde 4 vurmuştu adam. Ben tekrardan 8 vurmuştum. Bu sefer 9 puan kazandık. Şimdi o 10 puanda ben 25 puandayım arkadaşlar. 3. Şimdi 10'dan vurduk arkadaşlar. 35 puanımız var. 10 13. Ya bu kadar mı kötü vuruyor bu ya? Hadi. O mavi süre bitmemesi lazım. O kesin ona gitti dedim ve doğru çıktı. 45'e 16. Birisi kazansın artık ya. Arkadaşlar ben kazandım yine. Bakalım artı kaç yedik? Ben artı 5, o 0 yemiş. Eksi 0. Eksi 1 verseydin keşke. Daha çok verseydin. Ama neyse. Belki o kötü oynuyordur. Onun da şansına kaybetti adam. Tamam. Şimdi play diyoruz. Buna tekrardan girelim arkadaşlar. Bakalım kim gelecek rakibimiz. Bu geldi. Tamam. Hepsinin adı player bence. Bizimki de player. Neyse ya, artık isimden bahsetmeyeceğim. Ya. Tamam 8 güzel. Bu adamlar gide gide şey mi oluyor? Prolaşıyorlar mı? Yok ya, adam 5'e vurdu baksanıza. Bundan vurmam lazım ya. 9'da vurduk. 17 puana 5 yeniyorum. 15 puanı var benim 17. Yani ben yeniyorum. Adamın 11 puanı oldu ama benimki 17. Ve yine 9'dan vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar bunu sizin için vuracağım. Bunu sizin için. Sizin için ondan vuracağım. Arkadaşlar sizin için ondan vurdum. Bir teşekkürünüzü alırım. Neyse. Yine 5'ten vurdu. 21 oldu, 36'yım ben.
Hadi bu da sizin için. Bunu da sizin için vuracağım. O ona gitti bence. Arkadaşlar bu da ona gitti. Sizin için 20 puan vurdum. Yani önceden 10 vurdum. Bunu da sizin için 10 vurdum. 20 puan vurdum. Sizin için vurmuşuz sayılıyorum. Kazandım arkadaşlar. Sizin için kazandım. Eksi 3 yedi. Adam biraz iyi oynadı ama. Fazla iyi oynayamadı. Ve yeni yer açıldı arkadaşlar. Bir de şuraya oynayalım. Arkadaşlar bu biraz zor olacak gibi. Yok ya, bence zor olmayacak. Yani adam 4'ten ya da 5'ten vurursa kolay. Bu da hareket ediyor. Ya çizgi zannettim. Biraz çizginin kenarına gelmiş. 9'dan vurdum. Oo. Bak bu adam pro. Bu adam pro ya. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Siz kimi tutuyorsunuz? Rakiplerimi mi yoksa beni mi? Beni tutuyorsanız yorumlarda yazın. Yani tutmasanız da olur. Canınız sağ olsun. Şimdi ona vurduk. He, o mu vuruyor? Ben sandım ki biz vuruyoruz. Hayır ya. Oh be, 8'den vurdu. Bak gittikçe prolaşıyormuş bunlar. Hem belki haritaya göre zorlaşıyorlar. 10. 10 puana vurdum arkadaşlar. <coughs> Hadi bakalım vurabilecek mi? Arkadaşlar ıskaladı ya. Adam yere nişan almış. Yani böyle tahtaya nişan alacaksın yani. Böyle tahtaya nişan alacaksın. Yere nişan alırsan vurabilir misin ki? Tamam. Fazla iyi vuramadı ama. Biz kazandık 48'e 34. Ve 48'e 34. Eksi 6. Biz 8 mi yedik? Yok yani biz kaç artı yedik ya, görmedim. Neyse. Şimdi bir tane de oynayalım arkadaşlar. Şimdi çıkalım buradan. Nasıl çıkılıyor? Şuradan çık. Neyse ya. Şuralara bakalım, bir şeyler var mı? Play.
Bir de şuna basalım arkadaşlar. Bunu oynayalım bu sefer de. Arkadaşlar bence bu daha da zor olacak bir öncekinden. Çünkü önceki de zordu. Bu 10 puandan vurursa biz yenileceğiz o zaman. Yok ya, bence yenilmeyiz. Biz de ondan vuruyoruz. Yani biz de ondan 9'dan vuruyoruz. Hadi vur vur vur. Hadi vur vur vur. Yarış mı bu? 7 vurduk. Neyse. Bir şey olmaz. Hadi hadi. Ona vurduk. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Hadi ya. Arkadaşlar hadi. Bu oyun beni biraz heyecanlandırdı. Hadi hadi. Gelmem lazım. Hadi. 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 Yeniyorum. Hadi. Yeniyorum. Arkadaşlar ya o benden öndeydi. Bir anda heyecanlandım. Gaza geldim. Yendim adamı. X3 7 adam. X3 7 herhalde. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.